Diş geçmiyor bu kıza. Yok. Bu kıza diş geçmiyor. Bu kıza diş geçmiyor. Ne yapacağız biz?
Ya yine konakta neler olmuş?
Yok, bu kıza diş geçmiyor. Biz ne yapacağız?
Canan. Canan bana bak. Hadi gel dışarı çıkalım. Ha? Biraz yürürüz, temiz hava alırız, sohbet ederiz. Bana bak. Göl kenarına gidelim mi çay içmeye? Ha?
Kes sesini be. Sen neredesin kaç saattir? O sarı çıyan emlakçıyla Bademli'ye gittiniz değil mi?
Canan ne diyorsun? Ne emlakçısı, ne bademliği?
Esas o Gonca'ya diş geçmiyor. Onu ne yapacağız biz?
Canan. Canan bak olmuyor işte. Ayrılmak istemiyorlar. Öyle de yapsak ayrılmıyorlar, böyle de yapsak ayrılmıyorlar. Hem biz artık onları düşünmesek mi ne dersin? Ha? Başka şeyler düşünelim. Sen kendini başka bir şeye böyle kanalize etsen ne dersin? Ha?
Sen şimdi beni düşünüyor numarası mı yapıyorsun? Ha? Ben senin esas derdin ne bilmiyor muyum?
Canan, tamam bak öfkelisin anlıyorum ama çok ileri gidiyorsun. Bak bırak şu yakamı hadi.
Ben gülümserime kavuşamadım. Oğlum benimle aynı kaderi yaşamasın.
Hı?
Çirkin bir kadınla evlenip ev midir, hapishane midir belli olmayan bir yerde mutsuzluğa gömülmesin. Alsın Goncasını, aşk dolu, huzur dolu bir yuva kursun. Güzel Gonca. Annesi gibi güzel Goncasıyla mutlu mesut olsunlar diyorsun. Değil mi Halil?
Ya Canan, ben ne zaman böyle bir şey söyledim? Ha?
Sen busun işte Halil. İçinde kalanları oğlun yaşasın istiyorsun. İçten içe mutlusun değil mi? Seviniyorsun değil mi? Hadi itiraf et, söyle!
Canan, yeter. Nereden çıkarıyorsun bunları ya?
Beni öyle yürüyüşle, açık havayla, çayla falan kandıramazsın. Belki de sen zorladın toprağa evlenmeye. Belki de benim oğlumun alakası bile yoktu o kızla.
Yeter ulan! Yeter! Yeter! Ben de insanım. Benim de bir sabrım var. Benim de bir haddim hududum var. Car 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 car. Bir günde 4 mevsim. Nedir lan bu? Yeter ya, yeter!
Beni siz delirttiniz! Ama görürsünüz siz. Benden beter edeceğim hepinizi. Görürsünüz.
Ne oluyor Halil? Nereye böyle?
Ya çekil git başımdan. Bir de seninle uğraşmayayım ben ha.
Bana bak.
Ne dedim ulan ben sana ha? Ne dedim ulan ben sana?
Ne dedin sen bana? Ha? Ne dedin sen bana?
Lan Canan'ın yanından ayrılma demedim mi? Nereye gidiyorsun bu halde?
Çok bunaldım Rıfat Ağa. Az bir rahat bırak beni.
Ulan karını bu halde bırakıp hiçbir yere gidemezsin, anladın mı?
Bak çok üstüme geliyorsun. Elimden bir kaza çıkacak ha.
Bana bak. Koparırım ulan bu parmağını senin. Gırtlağını tıkarım. Bu parmağınla, kendi parmağınla senin nefesini keserim ulan. Çık şimdi Canan'ın yanına, yürü!
Aklandım lan ben. Duydun mu dediğimi? Aklandım. Bu saatten sonra hapse mapse girmem ben. Size mi eyvallahım olacak lan benim artık? Şu deli kızını da al başımdan, benim burama kadar geldi. Sizin yapacağınız işi ben.
Halil'in aldığı nefesten, içtiği sudan haberim olacak. Bana adımını attığı her yeri bildireceksiniz. Sakın gözden kaybetmeyin. Anlaşıldı mı?
Halil Bey, biraz daha iyi misiniz? Anlatın hadi. Anlatın. Anlatınca açılırsınız.
Ya yemin ederim utanmasam ağlayacağım ya. Ya burama kadar geldi. Ya anam beni bunlara köle olsun diye mi doğurdu ya? Ya ben insan değil miyim, köle miyim ben ya?
Ha, değilsiniz. Tabii ki değilsiniz. Siz sadece yanlış bir tercih yapmışsınız.
Ya tercih yapmış olsam yine anlayacağım. Tercih ettin, senin suçun, çekeceksin cezanı diyeceğim. Ama öyle değil ki, tehdit ettiler beni. 20 yıl yatarsın dediler. Ya yemin ederim bak, şu kırlentin nüfus kağıdı olsa onunla evlenmeyi kabul edersin o şartlarda. Gerçi şu kırlentle evlenseydin daha iyiydi. Ya hiç değilse sarılır yatardın, dırdır etmezdi. Ya keşke hapis yatsaydım ya. Cezamı çeker otururdum aşağıya. Yaşıyor muyum ben şimdi? Sadece nefes alıp veriyorum bu. Ben bunun aynısını oğluma da yaptım biliyor musun? Tabii. Oğluma yaptım. Toprağa dedim ki bırak Gonca'yı, bırak aşık olduğun kadını, aynı baban gibi ol. Allah'ım ben ne kusur işledim ya. Ben ne günah işledim ya. Ya ben toprağa da aynısını mı yapacağım?
Öyle gerekmiş, öyle yapmışsınız. Ya ne yapacaktınız? İnsanın canı tehlikedeyken kolay mı? Siz şimdi kendinizi suçlamayı boş verin. Bundan sonra ne yapıp ne edeceksiniz ona bakın. Bana kalırsa boşanın. Kendinize yeni bir hayat kurun.
Neyle Pınar Hanım, neyle? Neyle? Her şeyimi aldılar. Sizden satın aldığım bademlikler bile badem oldu. Her şeyime çöktüler. Kümesim bile yok.
Halil Bey, siz Atabeylerin damadısınız. Holdingde yönetim kurulu üyesisiniz. Hiç mi hisseniz yok?
Yani zamanında Rıfat Ağa sembolik olarak bir %5 hisse vermişti bana ama.
Ha, tamam işte, satın onu.
Yapmayın Pınar Hanım, öyle kolay mı?
İlla ki bir talip bulunur. Hem sizin gibi zeki birisi bence uygun alıcıyı mutlaka bulacaktır.
Bulursun diyorsun yani.
Bence en iyi çıkış yolu bu.
Haklısın. Ben bir bakınayım kim olabilir diye.
Tamam. O halde siz bakın. Ben şimdi eve gideyim. Bir akşam yemeği hazırlayayım sizin için.
Yemek mi?
Evet. Bir daha o konağa gitmeyeceksiniz herhalde. Tam moraliniz düzeldi derken tekrar canınızı sıkacaklar. Halil Bey, gitmeyin o eve.
Galiba haklısınız. Gitmemek daha doğru.
Ali? Ulan rezil herif.
Baba, Halil mi dedin sen?
Hayır yavrum, öyle demedim.
Neye bakıyordun?
Yok, bir şeye bakmıyordum.
Baba ne saklıyorsun sen?
Bir şey yok kızım.
Baba, baba neyi saklıyorsun? Baba.
Tamam, yok bir şey. Kızım yok bir şey.
Baba.
Ver bakayım kızım, ver. Tamam. Tamam, bir şey yok. Allah kahretsin seni.
Ya burası değildi. Ha.
Halil Bey, yeni hayatınıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim için galiba.
Evet, evet.
Ne zahmet ettiniz, ne güzel çiçekler.
Olur mu canım? Ne zahmeti?
Ayakta kalmayın, buyurun lütfen.
Olur. Pınar Hanım, ya mümkünse banyonuzu kullanabilir miyim?
Tabii tabii, rahatınıza bakın, burası sizin eviniz sayılır. Hem ne demişler? Mi casa es su casa.
Ne?
<laughs> Yani benim evim senin evin.
Ha. Birini mi bekliyordunuz?
Aa, Çin yemeği söylemiştim, o gelmiştir.
Ha, Çin yemeği. Bayılırım Çin yemeğine.
Sus Sesini çıkartma. Sakın kapı kapıyı. Tamam, tamam.
Ulan Erdem Dem'den teki gibi kopmuşuz ha. Ayıp olacak kadına. Canan.
Allah belanı versin senin.
Canan. Canan ne yapıyorsun o silahla?
Canım, ne olur yalvarırım, korkuyorum. Korkma be. Ha, sen mi bana sadakat yemin ettin? Evlilik cüzdanında senin imzan mı var? Ne korkuyorsun? Canım ne olur kaldırın şunu, korkuyorum diyorum, yapmayın ne olur. Korkma. Bak esas korkması gereken kişi orada. Ben bunu vurmaya geldim.
Canan bırak şu silahı, bak bir kaza çıkacak sonra.
Kaza dediğin yanlışlıkla olur Halil. Ben ne yaptığımın gayet farkındayım.
Vur lan o zaman. Vursana. Ha? Vursana lan. Vursana. Vur da şu 25 yıldır çektiğim işkence bitsin. Vur kız, vursana.
Bir günden bir güne sevildiğimi hissetmedim ben. Kimselere diyemedim ki benim yanımda dağ gibi kocam var. Senin pisliğinle, adiliğinle, senin arkanı toplayarak, seni kollayarak geçti benim ömrüm. Senin ölü bir kadına duyduğun aşkı taşıyarak geçti benim hayatım. Esas sen benim katilimsin. İmdat! İmdat! Sen bana bir ömür borçlusun Halil. Bu akşam buraya bu hesabı kapatmaya geldim. Seni yeryüzünden silmeye geldim.
Canan bak bu işin tadını kaçırmaya başladın ama sen ha. Bu iş öyle silahla külahla halledilecek bir şey değil. Hadi bırak şu tabancayı elinden ya. Bak Allah muhafaza bir kaza maza çıkacak Canan.
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı? Hı?
Canan. Canan bak bu işin tadını kaçırdın ama. Daha ne kadar tutacaksın beni burada ya? Ha? Söyle. Daha ne kadar duracağız burada?
Canım ne kadar isterse o kadar tutacağım.
Canan bak o Pınar çoktan polise haber vermiştir. Gelir şimdi polisler. Hastasın sen. Duydun mu dediğimi? Sen bayağı bayağı hastasın Canan. Tabii. Sen tedavi olman lazım. Senin hastaneye yatman lazım Canan.
<gasps> Sen bana deli mi dedin? Sen bana deli mi dedin?
Canan, Canan bırak şunu.
Bırak, bırak dedim sana.
Bırak, bırak.
Bırak.
Bırak, bırak.